Arkadaşlar herkese yeni videodan merhaba. Az önce bir video çektim. Ama artık daha önceki videoda izlersiniz. Bu videodan önceki video olur galiba. Şimdi ne yapacağım derseniz. Bu arada hoş geldiniz yeni videoya. Arkada bu arada abimin fotoğrafı. Şurada ben. Şurada Met ablam. Şurada da Arda'cığım var. Öyle. Orayı da arkada görünürken söylemek istedim, paylaşmak istedim. Arkadaşlar şimdi şurayı gösteriyorum önce. Arkadaşlar şu gördüğünüz masayı, masadakileri yatağın üstüne atacağım ve burayı, toz bezim orada duruyor. Arkadaşlar şimdi bu gördüğünüz masayı, masadakileri yatağın üstüne koyup buraya boşaltıp ondan sonra tozunu alıp şurada toz bezi var ve su doldurdum, ilaçladım. Bu teyzemin aldığı sepetler dün almıştı bu eşyalarımı koymak için serumları, işte ojeleri, makyaj şeylerini falan bir şekilde düzenlemeye çalışacağım. Şurada gördüğünüz gibi. Çok uzun sürmez diye düşünüyorum. Yani bir makyaj masası düzenleme videosu olacak diye düşünüyorum. Yani bir makyaj videosu olacak. Ve makyaj düzenleme videosu olacak. Ay konuşamadım neyse. Öyle işte buraları hızlı bir şekilde boşaltacağım. Ondan sonra da sileceğim. Ondan sonra da tekrar tek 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 dizeceğim. Öyle. Mesela video söylemedim az önce arkada söyledim ama makyaj masası düzenleme video olacak. Aslında makyaj masası değil ama makyajlarımı düzenliyorum ya da makyaj masasını işte bir şeyin düzenliyorum. Bir şey düzenleme videosu gibi bir video olacak. Geçen Instagram'da bana bir kişi yazmış daha doğrusu düzenleme videoları devam etmeli falan temizlik düzenleme videoları diye. Ben de dedim ki annem de dedi hatta hani çek istersen sana da farklı bir şey olur diye çekmek istedim. Öyle şimdi hızlı bir şekilde burayı boşaltacağım. Sonra sileceğim. Sonra da bir sepetlere şey yapıp karar verip ondan sonra tek tek düzenleyeceğim. Öyle.
Arkadaşlar şimdi hazır mısınız gösteriyorum. Bazı yerleri hızlı hızlı geçeceğim. Böyle çok konuşmamaya çalışıyorum. Böyle çok konuşunca çünkü bu tarz videolar video çok uzuyor o yüzden. Burada cildimin güzelliğine bakar mısınız? Şu hariç daha geçemedim. Neyse. Burayı gösteriyorum. Güzel bir sepetlere dizdim. Bazıları da makyaj çantamda kaldı. Onları kaldırdım. Göstereyim. Arkadaşlar şimdi tek tek anlatıyorum. Ojeleri buraya koydum. Birkaç tane sadece allık var böyle likit tarzında. Oje kurutucu aseton. Oje çıkarıcı aseton. Şurada ilaçları ve güneş kremini yani eczane mantığıyla bu şekilde dizdim. Bebek pudrası. Ondan sonra burada da maşallah bu arada bu dönemde bayağı serum almışım. Bir tanesi bana hediye almıştım. İki tanesi de ben almıştım. Bunu daha yeni açtım zaten gördünüz. Burada birkaç tane toka var. Deodorant bitmek üzere ama yine de koydum. Burada bir taç böyle bazen cilt bakım falan bir şeyler yaptığım zaman takıyorum. Kolonya var burada. Çok kullanmıyorum ama bu nemlendirici. Neydi adı? Neydi lan adı bunun? Ha, parfüm. <laughs> Olympia diyorum parfüme. L'Oreal işte saç şeyleri var. Tarak var. Bazıları böyle gerçekten memnun kaldıklarımı böyle gösterdim. Tarak çok güzel. Arkadaşlar şunu almayın. Nerede bu? Ha, en arkada. Görünüyor mu bilmiyorum. Şu an tripod var elimde. Şu an çıkartacağım ama İKT'nin saç vaksı. Şuradan görünüyor. Neyse. Bu şekilde. Burada da fırçalar ve birkaç tane far paleti var. Bu eski bir far paleti. 13 liraya almıştım. <laughs> Bunu 100 liraya falan almıştım. Burada şunu genelde uygulama sonra bunu çok beğenmiştim. Bir yere kullanacağım bunu. Tabii şu an değil. Böyle yani. Bu şekilde. Burada da Prada'nın gözlüğü var. Bunu bir yere gözlük kılıfına çıkarıp çantama koyup kullandım. Çizilmiş o yüzden. Kutusuna koydum. Böyle yani umarım beğenmişsinizdir. Yani güzel bir şekilde şey yapmaya çalıştım. Umarım görüntü kalitesi de iyidir. Neyse kamera çevir konuşayım. Umarım beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Benden birkaç kişi bu DM'den de yazanlar vardı. YouTube video yorumlarının haricinde. Bugün de hatta ana olarak geçen sene bu zamanlar çekmişim. Daha sonra koyacağım artık bu videoyu. Ondan önce farklı bir video var. Ondan sonra ben koyarım diye düşünüyorum. Öyle arkadaşlar. Ne diyecektim? Başka bir şey diyecek. Yani bir şey yok. Yani bugün de çekmek istedim bunu. Hem de o sayede de şey yapmak istedim. Böyle bir şeyler çekince böyle daha şey oluyor. Daha iyi oluyor. Bu tarz videoları odayı düzenleyebilmek. Yani bir nereden baksanız bir yarım saatimi almıştır yani. Ya da 15-20 dakikamı. Öyle yani. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada söylemeyi unuttum. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim yani. Hem beni mutlu etmiş olursunuz hem beni desteklemiş olursunuz. Gerçekten emek veriyorum. YouTube olsun, Instagram olsun. Instagram'da takip ederseniz çok mutlu olurum. Öpüyorum sizi.